İbo'nun aşk dörtgeni, İbrahim Tatlıses'in Asena ile olan çalkantılı ilişkisi ve aynı dönemde Derya Tuna ve Ayşegül Yıldız ile yaşadığı karmaşık aşk dörtgeni yıllarca manşetlerden düşmedi. Tatlıses, "Ben hiçbirinizden vazgeçemiyorum, birlikte yaşayacaksınız" gibi tuhaf açıklamalarıyla da dikkat çekti. İbrahim Tatlıses, bir film setinde tanıştığı Derya Tuna ile uzun süreli bir ilişki yaşadı. Bu ilişkiden doksan iki yılında İdo Tatlıses dünyaya geldi. Ancak bu aşk, Tatlıses'in Oryantal Asena ile adı anılmaya başlayınca sarsıldı. Tatlıses, Asena ile olan ilişkisini yalanlasa da Derya Tuna bu söylentilere dayanamayarak canlı yayında "Senin beş tane çocuğun var, önce onları sev" diyerek tepkisini gösterdi. Kısa bir süre sonra İbrahim Tatlıses'in adı bu kez Ayşegül Yıldız'la anılmaya başladı. İşler daha da karmaşık hale geldiğinde Asena'nın Ayşegül Yıldız'ı dövdüğü iddia edilen olaylar yaşandı. Asena, "Ayşegül ya da ben" dediğinde Tatlıses, "Ben hiçbirinizden vazgeçemiyorum" şeklinde karşılık verdi. Ancak bu aşk üçgeninde ilk pes eden Derya Tuna oldu. Asena, iki bin üç yılında ihanet haberlerine daha fazla dayanamayarak ilişkisini sonlandırdı. Tatlıses'in Ayşegül Yıldız ile olan ilişkisi ise iki bin on bir yılında evlilikle sonuçlandı. Çiftin Elif Ada isimli bir kız çocukları oldu. Ancak evlilikleri iki bin on üç yılında sona erdi. Tatlıses'in bu karmaşık aşk hayatı sadece magazin dünyasında değil, kamuoyunda da büyük yankı uyandırdı.